Hey, bize ulaşamazsınız. Melon ve kurdu. Ya bulaşırız bal gibi bir de. Yaklaşma lan. Ya ne yaparsın? O ne lan? Hakikaten o ne lan? Sosisli silah. Ya sen çok şey yapacaksın da sosisli silahla. Bir şey yapamıyorsun ki. Çünkü o bir kurt. Sen bir gel bakayım. Bak sana ne yapıyor. Ne yapıyor? <laughs> Au. Lan bu kurt ölümsüz. Au. Sahibini öldüremezsiniz. Sahibini öldürdünüz demek he. Dik dik dik. Nereye gitti lan o? Neyse seni de yiyeyim de. Hop. Oh, bunlar bir güzel yedim. Evet, saldırımız başarısız oldu. Nasıl bizi yenerler? Eyvah. Oo. Oo. Çık çık. Ölme lan. Gelme lan. Birisi ayağımı gıcıklıyor ya. Ya gıdıklamıyor. Hayır. Sadece 6 kaldı. Şu an ben bunu iyileştiririm. Ve şu yine. Eline iyileşti bak. Oo. Hayır diğerleri. Aa, patron merak etme. Ben onu imha ederim. Oo, bacağım, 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 bacağım. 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 Lan benim için kendini feda etti adam ya. Neyse o geri geliyor zaten. Bacağım, bacağım acıyor. Şimdi kendime de yapayım ha. <laughs> Bacağım nasıl sıktı? Lan 3 tane kurt çağırdı.
Of. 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 Lan bunlar kurt. Ya ne yapıyorsunuz lan? Of. Oh. Ulan nugget. Of. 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 O büyük canavar nereye gitti? Hop. Büyük canavar nereye gitti? Aa, geliyor büyük canavar. Oo. Bir dakika. Patates, patates. Buraya yeniden gel patates. Patates hadi. Beni çağırdın abi. Evet, git şunu ayağını bilmiyorum. Aa, ayağım, ayağım lan, yeniden mi, yeniden mi? Patates ordusu. Patates ordusu. Saldırın. Yapmayın. Oo. Oo. Patlatıyorsunuz lan beni. Bu küçük bombalarla. Ya seni bayağı bildiğim bunlar küçük bombalar değil. Aa. Sen şimdi gideceksin, ağzına gireceksin. Of, ağzına gireceksin dedim iyi ki. Oo, lütfen yapmayın, ben gidiyorum. Heh, böyle adam ol.